iki bin yedi yılında Steve Jobs, San Francisco'daki Macworld etkinliğinde iPhone'u tanıttığında teknoloji dünyası bir devrimin eşiğindeydi. Ancak Apple'ın hikayesi sadece iPhone ile başlamadı. Bu yolculuk, gizli projeler ve bilinmeyen kod adlarıyla şekillendi. iPhone'un geliştirilmesi, Project Purple adıyla bilinen gizli bir projeyle başladı. Bu proje, Apple'ın ilk multi-touch ekran teknolojisinin temellerini attı. İlginç bir şekilde bu projede çalışan Ken Kocienda, Apple'ın ilk iPhone'unun yazılımını geliştiren ana isimlerden biriydi. Ayrıca, Apple'ın ilk iPhone'unu tanıttığı gün cihazın yazılımı henüz tam olarak bitmemişti. Steve Jobs sahnede cihazın bazı özelliklerini gösterirken, arka planda mühendisler yazılımı güncellemeye devam ediyordu. iki bin on yılında tanıtılan iPad, tablet pazarını yeniden şekillendirdi. Ancak bu ürünün geliştirilmesi sırasında Apple'ın Project K kırk sekiz adlı bir proje üzerinde çalıştığı ortaya çıktı. Bu proje, iPad'in ilk prototiplerini içeriyordu ve tamamen farklı bir tasarıma sahipti. iki bin on beşte tanıtılan Apple Watch ise Apple'ın giyilebilir teknolojiye adım attığı ilk üründü. Ancak bu ürünün geliştirilmesi sırasında Apple'ın Project T bir adlı bir proje üzerinde çalıştığı ve bu projenin Apple Watch'un ilk prototiplerini içerdiği biliniyor. iki bin on altı yılında Apple, yapay zeka alanında ciddi adımlar atmaya başladı. Bu dönemde Apple'ın Project A C D C adlı gizli bir proje üzerinde çalıştığı ortaya çıktı. Bu proje, Apple'ın veri merkezleri için özel yapay zeka çiplerini geliştirmeyi amaçlıyordu. iki bin yirmi yılında Apple, kendi işlemci ailesi olan Apple Silicon'u tanıttı. Bu geçiş, Apple'ın Intel işlemcilerden bağımsız hale gelmesini sağladı ve şirketin donanım stratejisinde devrim niteliğinde bir adım oldu. iki bin yirmi bir yılında Apple, Project X D G adlı bir proje üzerinde çalışmaya başladı. Bu proje, kan şekeri ölçümü gibi sağlık teknolojilerini içeriyordu ve Apple'ın sağlık alanındaki en gizli projelerinden biriydi. iki bin yirmi beş yılında ise Apple, Project Answers adlı bir proje üzerinde çalıştığını duyurdu. Bu proje, Apple'ın ChatGPT'ye rakip olacak bir yapay zeka sohbet botu geliştirmeyi amaçlıyordu. Apple, her zaman yenilikçi projeleriyle dikkat çekti. Gizli projeleri ve kod adları şirketin geleceğe yönelik vizyonunu şekillendirdi. Bu projeler, Apple'ın sadece bir teknoloji şirketi değil, aynı zamanda geleceği tasarlayan bir inovasyon merkezi olduğunu gösteriyor. Daha fazla bilgi için Zeka Durağı kanalına abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın.